EdebiyatAtlası başlıyor. Portre koleksiyoncusu Fahri Tuna'nın kaleminden. Seslendiren SevtapGülenŞimşek.
Türkiye'ye ve Türkçe'ye vakfedilmiş bir ömür. Mehmet Doğan. Bay Tefekkür, Bay Türkçe. Haza mütefekkirdi, haza yazardı. Yakasız gömlek ve kravatsızlığın Türkiye temsilcisiydi. Yakasız gömleği, moderniteye ve Cemil Meriç'in idrakimize giydirilmiş deli gömlekleri dediği ideolojilere karşı kalkan ve sığınak olarak kullanırdı. Çağdaş bir bibliograftı. Lügatımızdaki her bir ibare için yarım saat konuşabiliyordu. Yaşayan Akif'ti. Hem Akif hem Asım. Zaten 40 yıldır Akif'e sahip çıkan tek oluşum o ve arkadaşlarıydı demek yanlış olmaz. Taceddin dergahını yaşatanlar da o ve arkadaşlarıydı. Oraya defnedilmesi ne çok yakıştı. Bunu 85 milyon içinde en çok hak edendi demek mümkün. Hastalığı süresince ona destansı bir fedakarlıkla sahip çıkan ve dergaha defnini sağlayan Genel Başkanımız Musa Kazım kardeşimize de binlerce teşekkürlerimizi gönderelim. Şöyle böyle bir yarım asır önceydi. 1960'ların sonları olmalı. Çok sevdiğimiz ilkokul öğretmenimiz Seyfettin Ayçiçek, Cumhuriyeti anlatıyordu. Ne güzel, ne çok, ne etkili anlatıyordu hilafetten Cumhuriyete geçişi ve Atatürk'ü. Sınıfça mest halde kendimizden geçmiş, mutlu mesut dinliyorduk. Okulun en acar öğrencisi, okul dediysem 28 öğrenciden oluşan, kimisi birinci, kimisi ikinci, üçüncü, bazıları dördüncü ve beşinci sınıfa giden birleştirilmiş tek derslik bir havuç köy okulunda parmak kaldırdı. Cumhuriyeti Atatürk icat etti değil mi öğretmenim? Öyle ya, bu kadar muhteşem bir şeyi ancak bir Türk, en büyük Türk, Atatürk icat etmiş olmalıydı. Seyfettin öğretmenimiz, hayır çocuğum, Atatürk değil, Avrupa icat etti Cumhuriyeti. Onu büyük Atatürk batıdan aldı ve çok sevdiği Türk milletine armağan etti. Adeta yıkılmıştı acar öğrenci. Büyük hayal kırıklığı içerisindeydi. Olamazdı. Atatürk icat etmeliydi, bir Türk icat etmeliydi böyle güzel bir şeyi. Hayal kırıklığına gark olan o acar öğrenci bendim. Ve bir kelime daha öğrenecektim o gün. Bir daha aklımdan ömrümce hiç çıkmayacak olan bir kelime. Batı.
Üzerinden 10 sene kadar geçmişti. Lise son sınıftaydım artık. Derslerden arta kalan zamanlarda, ne derslerden arta kalanı, sınav akşamlarından bile buhara yanıyorları elimden bırakamayıp ertesi gün yazılıda zar zor geçer not aldığım, kitap okumaya çalışan meczupluk günlerimde. Elime bir kitap geçti. Adı Batılılaşma İhaneti. Okumaya başladım. Okudukça aklım da karışmaya başladı. Aman Allah'ım, bu neydi böyle? Yoksa o hayran olduğumuz Batı başka bir şey miydi? Biz batılılaşarak kendimize, özümüze, dünümüze ihanet mi etmiştik yoksa? Yazar kitabında adeta, ne adetası düpedüz yakın tarihle hesaplaşıyordu. Söz konusu kitabın yazarı Mehmet Doğan ile tanışmam o gün oldu. Batılılaşma İhaneti kitabıyla. Aklımızı karıştıran adam da artık o benim için. Sözlükleri sevemedim ben. Türkçeyi ne kadar çok seviyorsam sözlüklere o kadar uzağımdır. Nedenini bulamadım. Belki her sene başında sözlük alma mecburiyeti getirilmesinden, belki de hemen her birinin soğuk yüzlü, bilgiç bakışlı, kibirli, edalı ve sevimsiz duruşlarındandır. Bilemem. Bunların bir tek istisnası var: Doğan Büyük Türkçe Sözlük. Onunla Yeni Şafak'ın biz abonelerine armağan ettiği günlerde tanıştık. Ahbap olduk. Tanışıklığımızın üzerinden şöyle böyle hiç yoksa bir 35 yıl geçmiştir. Hangi kütüphanede karşılaşırsak onunla bana göz kırpar, el sıkışır, hal hatır ederiz. En son Aksaray'da 7 asırlık Zinciriye Medresesi'nin kütüphanesinde girişteki sağ duvarda ortalarda alttan 3. gözde soldan 2. sıradan baktım ki bir kitap bana göz kırpıyor. Hoş geldin diyor. Hoş bulduk denilmez mi kaç yıllık beş kadim dosta? Kucaklaştık, hal hatır, hoşbeş. Gören şaşırdı tabii. Değerliydi, farklıydı, özeldi o sözlük bizim için. Çünkü onu bize Mehmet Doğan ağabey armağan etmişti. Bize, yani milletine, yani Türk milletine. Son görüşmemizde 2023 aralığında sormuştum. Mehmet abi, Doğan Büyük Türkçe Sözlük'teki kelime sayısı kaç oldu? 130 bini aştı Fahri diye cevaplamıştı kendileri.
Gıyabi tanışıklığımız şifahiydi önceleri. Gün geldi, vicahiyeye yani ruberuya, yüz yüzeye dönüştük. RTÜRK üyesi olduğu günlerdi. 1996 Aralık ayında. Kültür Müdürlüğü'nü yürüttüğüm belediye olarak onu merhum Akif'in 60. ölüm yıldönümünde Adapazarı'na konferansa getirtmiştik. Konferans sonrası ASM'nin üst katında tavşan kanı çayların lezzetine beş basan harika muhabbetle başlamıştı dostluğumuz. O gün bugün ben onunla azizim dediği kardeşi olmuştum. O benim Mehmetlerin en hası diye hitap ettiğim can abimdi. Geçen 28 yılda onlarca yüz yüze, yüzlerce söz söze konuşma, görüşme, hatıralarla bezeli dostluktu bizimkisi. Urfa'dan Yozgat'a, Mardin'den Edirne'ye, Çankırı'dan İstanbul'a, Malatya'dan Aksaray'a, Edirne'den Tarsus'a, Akhisar'dan Bolu'ya. Ben neredeysem Mehmet abi de oradaydı. Kuşkusuz bilirdim. Şeksiz, şüphesiz, mazeretsiz, ivazsız gelir, katılır, zenginleştirirdi programlarımızı. Ne zaman aradıysam, bir yere davet ettiysem, nereye diye sormaz. Tek baktığı takvimiydi. Müsait miyim o tarihte acaba diye. O gönüldendi, gönüllüydü, gönülceydi. O bir gönül adamıydı. Gönül, vefa, muhabbet. Bana TürkiyeYazarlarBirliği Sakarya Şubesi'ni kurdurtmak istemişti senelerce. Kendimce, kendimle, kendimden mazeretlerle ertelemiştim bu isteği. En son 2009'da değerli yazar, çizer arkadaşlarımla birlikte kurmuştum. Mutluluğunu unutamam. 12. şubesini kurmuştuk biz TYB'nin 31. yılında. Bugün Türkiye sathında 17 şubesi, 18 temsilciliği, 2600 üyesi olan dev bir kuruluştan, Türkiye Yazarlar Birliği'nden, kısaca biz ona TYB diyoruz, söz ediyorum. Orta halli bir siyasi parti kadar güçlü, örgütlü bir kurumdan söz ediyorum. Yerli ve milli en büyük yazar kurumundan söz ediyorum. Bu dev yazar teşkilatının başı da, kurucusu da, omurgası da, neferi de, hedef çizeni de, başkomutanı da oydu. TürkiyeYazarlarBirliği'nin dünü de oydu, bugünü de. Yarını da odur, TYB eşittir Mehmet Doğan'dı.
Övgü de, eleştiri de bunaydı. Bundandı, buncaydı. Bir kez kendisi için kullanmadı bu gücü. Cumhurbaşkanımız, başbakanlarımız, nice bakanlarımızla dost olduğu halde kendisi için kimseden bir şey istemedi. Makam, mensup, güç, para, en ırak olduğu durduğu, bildiği şeylerdi onun. İtiraf edelim, bizim mahallede Ankara pek sevilmez. Bunun pek çok haklı sebepleri olabilir. İstanbul merkezliyizdir biz nedense. İstanbul'la düşünür, İstanbul'la sever, İstanbul'la kızarız. Doğru, yanlış. Şuuraltımız İstanbulcudur bizim. Doğru. Ben de Ankara, Makara, Enkara, Ankara'yı yazmış adamım ama bir adam çıktı, ömrüm Ankara'yı yazdı. O adam bize Ankara'yı sevdirdi. Ben o kitaptan sonra Ankara sever olmuştum artık. Her Ankara'ya gidişimde Taceddin Dergahı'na selam veriyor, Hacı Bayram'da muhabbeti telezzüz eğiliyor, eski Ankara sokaklarında huzuru teneffüs ediyordum. Artık Ankara daha bizim, daha bizden, daha bizceydi. Aslında biz de Ankaralıymışız da haberimiz yokmuş. O kitabın yazarı da Mehmet Doğan'dı. Bizi Ankaralı yapan adamdı o. Biraz Sezai Karakoç, biraz Necip Fazıl, daha çok Akif'ti o. Ama en çok Nurettin Topçu'ydu. Onun 130 bin kişilik lügatında hoca, Topçuydu zahir. Nurettin'iydi, Nurettin'dendi, Nurettinceydi. Akif bizim en bilinmez meşhurumuzdu aslında. Bazen hiç konuşulmadan, bazen çok konuşularak unutulmuş, unutturulmuştu. Bu milli nisyana karşı tam 48 yıldır direnen bir yiğit adamdı Mehmet Doğan. Eğer o ve kurumu TYB olmasa, ısrarla direnmese, gündeme getirmese, hatta hatta savaşmasa bugünlerdeki ne Akif günleri, haftaları, enstitüleri olurdu, ne İstiklal Marşımızın yazıldığı Taceddin Dergahı kalırdı ortada. Akif'te gelinen nokta tek kelimeyle onun zaferidir. Zaferi ve gururu doğrusu. Bu şeref senindi Mehmet abi. Doğan Büyük Türkçe Sözlük'teki vefa ibaresine en güzel örnek bu olsa gerekti. Adaşına vefa üstelik. Minnettarız iki Mehmet'e de. Ayrıca Akif şairdir ya, şiiri hikayedir aynı zamanda, denemedir de. Asıl sosyal yaralara parmak basan, çözüm arayan, çözümler öneren bir düşünce adamıydı Akif. Bu fakire göre de günümüzün Akif'i Mehmet Doğan'ımızdı. Çağdaş Mehmet Akif'imizdi o bizim.
1,75 civarında orta bir boy, geniş, açık bir alın, az belirgin kavisli kaşlar, yesevi yesevi bakan derun gözler, az etlice bir burun, Orta Asya'dan gelmiş izlenimi veren belirgin bıyıklar, geniş alnından aşağı doğru daralan üçgeni tamamlayan biçimli bir çene, büyük salgından ibaret, Nuranigil'in daha artıran sakallı çevrili musalli bir yüz. Günlerce yolculuklar da yaptık, onlarca birlikte programlar da yaptık, konaklamalarda. Bir vakit namazını kaçırdığına şahit olmadım. O tarihte var olduğu söylenen Aksakal Meclisi'nin günümüzdeki tabii azasıydı. Doğal üyesiydi deseydim, mezarından kalkar beni kovalardı muhtemelen veya en hafifinden sen de mi Fahri sitemini yapıştırırdı suratıma. Karakterinin başat unsurları alim, bir o kadar arif, mütevazı, diğer gam, müstahni, vakur, denge, ne bir eksik, en bir kelime fazla. Tam kıvamında konuşan, saatlerce dinlense yormayan bir hatip. Bir natıka, müzekki, zeki adam, polemikten de kaçınmayan keskin bir zeka, sabırlı, birleştirici. Yüzü, gözü, sözü Anadolu olan adamdı o. Yüzü, gözü, sözü Türkçe olan adam. Saf, sade, sadeceydi o. Duru, sakin, tumturaksız. Olduğu gibi adamdı, olduğu gibi Anadolu. Dostluk ve arkadaşlık timsaliydi. 81 ilde 810 hatta 8100 gönüllü dostu mevcuttu. 81 ilde hükümet kadar bir iktidar sahibiydi ama göstermezdi. Görünmeyen bir iktidarın sahibiydi yani. İktidarlara hep bir mesafeli durdu. Buna RTÜK üyeliği dahildi. Ne büsbütün içinde oldu iktidarın ne de büsbütün dışında. Doğruları söyledi, doğruları anlattı, doğruları yazdı durdu. Son 40 yılda Ankara'dan tek bir yazar getirin dense ilk o gelirdi akla. Son 40 yılda Ankara'dan tek bir Türk getirin deseler ilk o gelirdi akla. Ankara'dan tek bir Osmanlı getirin deseler o gelirdi akla. Ankara'dan tek bir muhalif getirin deseler o gelirdi akla. Çünkü iliklerine kadar Müslüman, iliklerine kadar Türk, iliklerine kadar yazar, iliklerine kadar muhalifti. Muhalif, milli muhalif, edepli milli muhalif, muhalefetiyle zenginleştiren adamdı.
Yarım asır iki şeyi hep şerefi bildi. Şerefi tuttu. Alameti farikası saydı. Kalemini ve yakasız gömleğini. Yakın dostları iyi biliriz. Ciddiyet timsali simasının arka yüzünde zengin bir mizah portföyü gizliydi. Koreliler biz Türkleri dayıları gördüklerini söyler. Dünya çapında bir otomobil yaptıkları zaman bu dostluğunun nişanesi olarak Türk dayılarımız anlamında Hyundai markasını uygun görerek dostluğu edebileştirmişlerdi diyecek kadar, yine Japonlar biz Türklere olan sevgisi ve saygısından en iyi arabalarına düğün atı, toy atı anlamına gelen Toyota adını vermişlerdir diyecek kadar. Özel sohbetleri tüzel sohbetlerinden çok daha lezzetliydi. Hüznü bol eyleyen adamdı zira. Anadolu'nun medeniyetimizin keşfedilmemiş değerlerinin meftunuydu. Taraklılı Yalaza ustası Ahi Naci İşsever, 150 Cem Yılmaz ediyordu mesela onun kantarında. Daima birlikten, daima dirlikten, daima düzenlilikten yanaydı. Kurduğu kuruluşların adlarından da belli değil miydi zaten? Yazarlar Birliği, Birlik Yayınları, Birlik Radyo. Olayların ve sebeplerin künhüne vakıf ender fanilerdendi. Büyük bir yazardı, evet. Büyük bir Türkçeciydi, evet. Büyük bir organizatördü, evet. Büyük birliğin kurucusu, şeref başkanı, akil adamıydı, evet. Tevazu, edep, haya, vefa adamıydı, evet. Yiğit adamdı, mücadele eden adamıydı, sessiz bir devrimciydi, evet. Balkanlardan Türk Cumhuriyetlerine nerede Türkçe yazan biri varsa haberdardı, dostuydu, destekçisiydi, evet. O, ülkemizin kültüründen, sanatından, edebiyatından sorumluydu. Evet, o ülkenin gerçek kültür bakanıydı. Türk dünyasının kültür bakanıydı üstelik. Mehmet Doğan, Ankara'nın yüz akıydı. Yalnız Ankara'nın değil, Anadolu'nun, tüm Türk İslam dünyasının yazı aleminin de. Kalemin en çok yakıştığı adamdı. Bazı insanlar vardır. Ülkeleri için doğar ve ülkesi için yaşarlar. Mehmet Doğan onlardandı. 77 yıllık ömrünü Türkiye'ye vakfetmişti ve Türkçe'ye. Mücadeleyle geçti ömrü. 1922'de kalan yerden sürdürdü milli mücadeleyi. Dilde, düşüncede, tarihte, Türk dünyasında ortak hareket etmede. Şahidiz. Tüm ülke, okuma yazması olan herkes şahittir buna. FahriTuna.
Not: Bu yazı Mehmet Doğan'ın 11 Ağustos 2024 tarihinde vefatı üzerine Fahri Tuna'nın Irmak dergisinde 2010 yılında, Kültür Ajanda dergisinde 2020 yılında yayımladığı iki portresinin telifi neticesinde ortaya çıkmıştır. Keyifli dinlemeler.